Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta tek hesaplaşma modunda arkadaşlar harikalar yaratmaya devam edeceğiz. Kaybet ya da kazana devam edeceğiz. Bu arada açtığım kutuda arkadaşlar yeni bir karakter çıkardım gördüğünüz gibi. Sandy'yi çıkardım. Şurada görüyorsunuz. Sandy'yi çıkardım arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Şimdi Sandy ile maç atacağım arkadaşlar. Umarım güzel geçer. İyi seyirler.
So tired. So happy. Hey! So tired of winning. So tired.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk oyunumuzdan 10 kupa kazandık. Ve bu benim gerçekten hoşuma gitti. Ve burada bir kutumuz varmış. Hemen onu açalım, mega kutuymuş. Ama bir şans geldiğinde ikincisi gelmez. Bence gelmez. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim deyip açalım. Abi 6 yazdı. Karakter geldi arkadaşlar, 6 yazdı. Abi inanamıyorum. 6 yazdı ve karakter geldi. Böyle bir şey olamaz. İşte bak, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizce ne çıkmış olabilir arkadaşlar? Yani bence hiç bilmiyorum ve açtım. Aa, aksesuarmış. Seli'nin aksesuarını çıkardım arkadaşlar. Maalesef hevesimiz kursağımızda kaldı. Seli'nin aksesuarı, tamam, gördüm. Burada başka var yok değil mi? Abi bunların hiçbiri açılmamış ama ya. 3 4 4 tane karakter var. O dördüne de kesinlikle verebilir abi. Neyse arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçiyoruz. Videoda bildiğiniz üzere konuşunca sesim gelmediği için mecburen oynadığım zaman konuşmuyorum. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler.
Calm down, everyone. Nap time.
Gelsene.
No, chill. Nap time.
So tired.
Evet arkadaşlar, ikinci oynayışımızdan da 10 kupa kazandık. Gerçekten güzel gidiyoruz. Ve üçüncü oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler.
Whatever. Nap time. Hey! Nap time.
Vay.
Hey! Nap time. So happy. Calm down, everyone.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3. oynayışımdan da 10 kupa kazandım. Yani 3 kere birinci oldum arkadaşlar. Bu da bizim son oynayışımız. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. İyi seyirler.
So tired. Hey!
Oh, chill. Whatever. Nap time. Whatever. So cool. Yeah. Hey. So happy.
I guess I have to do stuff.
Evet arkadaşlar ve dördüncü oynayışımızdan da 10 kupa kazanarak toplamda 40 kupa kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.